Sevgili yol arkadaşlarım merhaba, ben Yücel Hakan Uzunöz. Geçen hafta hatırlarsanız Karpman Drama Üçgeni'nin 3 ana rol unsuru olan suçlayıcı, kurtarıcı ve kurban rollerine değinmiştik. Şöyle biraz maziye gittiğinizde filmleri hatırlarsanız eski Türk filmleri de dahil olmak üzerine bütün kurgu bu 3 karakter üzerine oluşturulmuştu. Peki yaşantımızda bu 3 karaktere paralellik gösteren yönler yok mu? Çocukluğunuzda ailenizin içerisinde siz bir kurban mıydınız? Bir kurtarıcı mıydınız? Yoksa sahip olamadığınız şeyler yüzünden ailenizi suçlayan mıydınız? Aslına bakarsanız o dönemde, çocukluğumuz döneminde özellikle yaşadığımız bu rol paylaşımı bizim yaşantımızın devamını da fazlasıyla etkileyen bir unsur haline geliyor. Suçlayıcı olmak. Evet, yetersizlikler dolayısıyla bize imkanların sunulamamasından dolayı ailemizi suçlayabiliriz. Ama bu suçlayıcılık yaşantımızın tamamına hakim olursa, peki kendimizi suçlamayı neden düşünmeyiz? Peki kurbanlık. Evet, kendimizi imkanların eksik olmasından dolayı bir kurban gibi hissedebiliriz. Evet, annemiz ve babamız arasında bir uyuşmazlık varsa ailedeki kurban olarak çocuk tanımını kendimize yakıştırabiliriz. Peki kurtarıcılık? Bizim kurtarmak gibi bir fonksiyonumuz mu var? Böyle bir rolü sahiplenmemizin arkasında annemizi veya babamızı kurtarmak gibi bir fonksiyonumuz mu var? Sahiplendiğimiz bu kurtarıcılık rolü bizi bir süper kahraman mı yapıyor? Yoksa her şeyin öne çıktığı bir yaşantıda kendimizi taşıyamayacağımız bir yükün altında ezilir mi hissediyoruz? Sizlerden bunu düşünmenizi istiyorum. Evet, benim rolüm yaşantıda ne olmalı? Ben bir kurban mı olmalıyım? Bir kurtarıcı mı olmalıyım? Bir suçlayıcı mı olmalıyım? Veya bunların hiçbirisi olmak zorunda değil miyim?
Ben ben olmak zorundayım sevgili dostlarım. Kendime koçluk yolculuğumuzda zaten bizim temele aldığımız nokta, konu veya ana başlık benin ben olması, yani sizin siz olması, yani sizin kendinize koçluk yapabiliyor olması. Kendinize koçluk yapabilir hale geldiğiniz andan itibaren ne kurbansınız, ne suçlayansınız, ne de bir kurtarıcısınız. Siz sizsiniz. Önümüzdeki hafta Okey üçgeni ile üçgenler ve roller paylaşımı kişilerden daha farklı bir seviyeye çekerek sizlerle birlikte olmayı hedefliyorum. Sağlık, mutluluk ve dostlukla kalın. Haftaya görüşmek dileğiyle iyi günler sevgili yol arkadaşlarım.